Iy, tipime bak. Sıfıra mı vursak saçımı? Teşekkür ederim arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Enes. Baturayım yok. Ya da dur, kar yağıyor, göstereyim. Kar. Öyle siz beni daha tanımıyorsunuz ama tanıyacaksınız. Oğlum saçı ne ya? Neyse, bere takacağım. Yüzümü yıkamadığımı fark ettim. Yüzümü yıkayayım. Sanki her kalktığımda bununla yüzümü yıkıyormuşum gibi davrandım. YouTube atacağım onu. Tipe bak ya. Aa, gözüme kaçtı. Tamam. Bence yeterince tatlıyım. Tavuk götüne benzemem dışında hiçbir sıkıntı yok. Sabah uyandım, anneannem diyor ki şu gitarı da götürün artık. Ağzımda bok tadı var böyle. Yapıyorum.
Bana
<laughs> Saçımı olabildiğince coverladım. Bir outfit'i gösterelim. Fit check yapalım. Torbacılara benziyor olsam da. Karı da buldum oğlum. Bu yaz Bodrum. Bir de pantolonum var böyle. Harbiden yolunmuş tavuk götüne benziyorum yani şu an. Şuna bak. Neyse. Tuğsem'le anlaşma yaptık. Bana eldiven getirmesi şartıyla ona kartopu atmayacağımı söyledim. Hadi çıkalım da kardan ablama kartopu atalım. Aa, bunun ne işi var burada? Çık dışarı. Sen burada mı kaldın lan? Ne yaptınız lan gece? Ha?
Yes.
Açıkla. Bu da Karabaş. Mahallemizin köpeği. Bu da Sevinç.
Merhaba Sevgi teyze. Kirpiklerin kar oldu. Çok güzel.
Her şeyi burnumla yapıyorum. Toprağı bekliyoruz. Bu da anneannem. Bu da No 82. Biz de No 82, 82'yiz.
82'yiz biz.
No 82'yiz. Bu da badem.
Gel.
Gel.
Gel gir. Girecek mi o ya?
Bence girmeyecek ya. Girerse badem açar kapıyı.
Donup ölmeyiz değil mi? Olabilir.
Değil mi badem?
Bilmiyorum.
Evet.
Şu an hissetmiyorum.
Çıkıyormuş şu an.
Yani o üçünden bir deneyelim bir tanesini.
Terk edildin badem.
Random.
Gitti. Geri dönmeyecek. Anneme bak nasıl konuşuyor.
Belki başka bir şeydir adı.
Ben çok güzel gözüküyorum ama Hadi ya. Haydi. Hadi be.
Neyse metrobüs falan bomboştur.
Toprak geldi.
Geldim.
Umarım.
Şaşırtıcı ama geldim.
Umarım.
Evet, şaşırtıcı ama yaklaşık 2 gün sonra toprağı bulabildik.
Ben bomboş olacağını düşünmüyorum ama.
<laughs> Hepimiz aynı anda grip olursak çok gülerim.
Yani
Ben sabah bir böyle burnumu çekmedim değil.
Ben hala çekiyorum.
Ölüyorum galiba.
İşte Şenler abla görüyorsun. Tüm No 82 sana gelirken ağlıyor ama ben çıtımı bile çıkartmıyorum.
Urfa'da yapacak.
<laughs>
Ellerim tutmuyor.
Biz geldik. Çok korktum. Neyse toprak bir hareket yapacakmış.
Böyle bir yanda gelmez o. أنا متباشرب ولا بتاشير، أنا متباشرب بلاكتسي بام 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 بام.
Sıkıntıları olduğunu biliyordum ama bu kadar büyük olduğunu bilmiyordum.
Yani
Özür dilerim. Özür dilerim. <laughs> Özür dilerim.
Miyavlarken böyle boğazında. Bu oyunun felsefesini söylüyorum. Karşındakinin taşına odaklanmaman gerekiyor. Kendi taşlarına odaklanman gerekiyor. Karşı tarafın taşlarına baktığın ve odaklandığın anda yeniliyorsun. Yani yol yapamıyorsun kendine.
Ama hala bunu atlatman taraftarıyım.
Ya onu ben çalacağım oradan.
Ay. Stres.
Daha yeni başladım ya.
<laughs> Ağlıyormuşum değil mi?
Uyusun da büyüsün.
Bayağı unuttum ama ya.
Ninni.
Sesi ne kadar güzel.
Bizi görenler acaba ne düşünüyor?
Gel ve bunu kameraya söyle.
Ama <laughs>
Ne düşünüyorsunuz ha?
tamamen platonikti.
Şunu içsem.
Ne düşünüyorsun?
Nisu'yu da ne kadar özlemişim ya. Çok güzel vakit geçirmedik mi? Sohbetini falan çok özlemişim.
Evet ya.
Günaydın.
Aynen ya, çok elit ortamlardan geliyorum.
Bir sene sonra.
Sana verdim hediyesini.
Vermedi.
Geldi mi ki?
Gelmedi.
Ne?
Evet. Büyük ihtimalle.
Evet.
Onun yerine başka bir şey alacağım o yüzden.
Kaos.
Aklımda başka bir şey var.
Nisu neden hediyesini
Büyük ihtimalle.
Büyük ihtimalle.
vermedi?
Kar çok güzel yağıyor. Havaya bakabiliyorsanız bakın.
Gençlik ölmüş ya.
Nisa abla.
Tuğsem'le Nisu'yu <laughs> Toprak'la Kardelen ablam metrobüste unuttu. Ben babaanneme geçecektim eşyalarımı almak için. Ben de onlara yemek yedirmeye getirdim. Garibanlar üzülmüş.
Ablam beni bilerek bıraktı bence.
Cebimdeki son para.
Bu arada Nisa abla 2 saat küfür etmeden dayandı. 2 saat uyudu.
Uyuyordu çünkü.
<laughs> Evet.
<laughs> Burada bir tane oyun varmış. Tombinin içindeki döneri bulursan ekstra patates kazanıyormuşsun. Arkadaşlar döner yememin ikinci saatindeyim. Hala dönere ulaşamadım. Aldığım şeyi de beğenmiyor ya. Bırak çabuk elindeki döneri. İçindeki dönerleri bunun içine koy. Benden iğrenmiyorsunuzdur umarım. Sabahtan beri beraberiz. O samimiyeti kurduğumuzu düşünüyorum. Sonunda dönere ulaşabildim.
Benim saçım. Benim saçım.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım benimle beraber eğlenmişsinizdir deyip videoyu bitireyim. Çünkü çok yoruldum. Neyse. Bye.